Windows on görev çubuğunu pek çok özelleştirme ile farklı bir görünüme kavuşturabiliriz. Eğer siz de Windows görev çubuğunu özelleştirmek isterseniz anlatacak olduğum yöntemleri deneyebilirsiniz. İlk önce Windows on görev çubuğunun yerini değiştirmekten bahsedelim. Görev çubuğuna sağ tıklayarak görev çubuğu ayarlarına tıklıyoruz. Daha sonra burada görev çubuğunu kilitle seçeneği var. Bunu kapalı hale getiriyoruz. Sonra ana ekrana dönüyoruz. Ana ekranda görev çubuğuna mouse'un sol tuşuyla basılı tutarak istediğimiz yere sol tarafa veya sağ tarafa, yukarıya ve eski yerine taşıyabiliyoruz. Bir de görev çubuğunu gizlemekten bahsedelim. Görev çubuğunu gizlemek için yine üzerine sağ tıklayıp görev çubuğu ayarlarına geliyoruz. Az önceki ayarımızı açık hale getirelim. Burada masaüstü modunda görev çubuğunu otomatik olarak gizle seçeneği var. Bunu açık hale getirip ana ekrana döndüğümüzde mouse'u görev çubuğunun üzerine getirdiğimiz zaman görüntülenecek. Ama mouse'u görev çubuğunun dışarısına çektiğimiz zaman otomatik olarak gizlenecektir. Şimdi Windows görev çubuğunu küçültmekten bahsedelim. Bunun için yine görev çubuğunun üzerine sağ tıkladık. Görev çubuğu ayarlarına geldik. Burada küçük görev çubuğu düğmelerini kullan seçeneğini açık hale getiriyoruz. Ve ana ekrana döndüğümüz zaman görev çubuğunun küçüldüğünü, inceldiğini görüyorsunuz. Ve rengini nasıl değiştirebiliriz? Bir de bundan bahsedelim. Bunun için öncelikle yine görev çubuğu ayarlarını seçiyoruz. Açılan ekranda sol taraftaki renkler menüsüne tıklıyoruz. Ve sayfanın altında başlat, görev çubuğu ve işlem merkezi kutucuğunu onaylıyoruz. Daha sonra buradan istediğimiz rengi seçiyoruz. Örneğin turuncu rengini seçelim. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi başlat çubuğumuz, yani görev çubuğumuzda rengi değişmiş oldu. Yeşil yapalım, pembe yapalım. Bu şekilde rengini de değiştirebiliyoruz. Ve son olarak Windows on görev çubuğuna uygulama ekleme nasıl yapılır ondan bahsedelim. Masa üstünde herhangi bir uygulamanın simgesine basılı tutuyoruz ve sürükleme yöntemiyle görev çubuğunun üzerine getiriyoruz. Ve burada bıraktığımız zaman artık istediğimiz uygulama görev çubuğumuzda da yerini almış olacak. Görev çubuğundaki uygulamaların simgelerini yine uygulamaya sol tuşla basılı tutarak istediğimiz yere taşıyabiliriz. Bu anlattığım yöntemlerle Windows on görev çubuğunu kişiselleştirerek istediğiniz görünüme büründürebilirsiniz.